Herkese merhaba, ben Heyhat Sabah. Bugün Twitter'dan tanışmış olduğum Sayın Mehmet Mesçioğlu'nun stratejilerinden biri olan haftalık Ahlatçı yatırım portföyü ve kendim beğenmiş olduğum ALB yatırımın haftalık portföyünü inceleyeceğim ve birkaç tane daha hisse ekleme yapmak istiyorum. Şimdi şöyle, Ahlatçı'nın haftalık model portföyünde teknik analiz olarak beğendikleri portföy bu. Korts mesela dikkati çekiyor. Hemen şuradan bir bakalım Korts'a. Evet, bir saatlik grafikte Korts'a gördüğünüz gibi düşeni kırmış. Burada Fibonacci 0.786'nın üstlerine geçmiş. Şayet 92.60'ların üstünde kalıcı olmaya devam ederse 3 hanelilere doğru bir atak gerçekleştirebilir. Başka neye değinmişler? Deva'ya. Deva'ya da bir bakayım. Burada da öncelikle şunu bir çizeyim. Yükselen tepeler gördüğünüz gibi. Ben burada şöyle bir strateji uygularım. Haftalık olarak baktığımız için şayet şu aralığa gelirse alışımı yapabilirim. Ama görüntü olarak şeyi kırmış, direncini. Buradan yukarı gider. Ben bunda alım yapmayı pek düşünmüyorum. NKI'ye bakalım. NKI kabilesi. NKI'de yine böyle sert bir yükseliş olmuş bir saatlik grafikte. Bir günlüğüne bakalım. Bir günlüğünde de aslında şurada çok güzel bir fırsat vermiş. 2021 yılından gelen 1, 2, 3 kere direnç görevi görmüş. Çizginin üstüne atmış, onayını almış ve yukarı doğru gitmiş. Çok güzel de çalışmış. Nihai hedef olarak burada uzun vade olarak haftalık değil de gerçi gelmiş 31-36'lara. Şayet 31-36'ların üstünde kalmaya devam ederse 37'lerin yolu görünür. Kısaca bu hafta NKI'de ben alım yapar mıyım? Hani bu grafiğe istinaden. Yani biraz yükselmiş gibi, evet. Ama şöyle bir fırsat kollarım yani, ya da şu aralıkta falan kalmaya devam ederse düşünebilirim. Oyak Çimento'ya bakalım. Yanlış.
Oyak Çimento'da burada güzel bir formasyon, yani düşeni kırmış şöyle. Şurada da yükselen dipler yaparak yukarı doğru gidiyor. İndikatör de zaten turkuaz olarak yukarıda olduğunu belli ediyor. Buradaki Fibonacci seviyelerimizden ilkine gelmiş 22.82'lere. Şayet şu çizginin üstünde kalmaya devam ettikçe nihai hedef burası olabilir bu haftalık. Bakalım %6'lık potansiyel var. Ben burada alım yapma yerini şura olarak belirledim. Alarmlarımı buraya göre kuracağım. Oyak Çimento'da güzel. NK'ya baktık. Tekfen'e bakalım. Ahlatçı Yatırım bu haftalık 2022 yılının son haftasının portföyünde Tekfen'de var. Burada şöyle bir kanal var. Benim gözüme çarpan. Şöyle de yapabilirim aslında. Şunu sileyim bir saniye. Bu kanalın şu anda üst bandında. Şayet buraya yukarı aşarsa şöyle bir üst kanal şeyi açılır. Benim buradaki stratejimde alt kanalın alt bandına doğru harekete gelirse, yani şuraya doğru yaklaşırsa bir tepkiye doğru oynamayı düşünüyorum. Peki şimdi de ALB yatırıma bakalım. Geldik mi ALB'ye? Burada da haftalık olarak ilk başta Tofaş, ama burada alım aralığı var mesela 142 ile 145. Hemen şöyle bir bakalım Tofaş'a. <sighs> Şurada bir tobomsu bir görüntüsü varmış. 142 145 dedi. 145 şuralar. 142 buralar. Yani burada amaçladığı şey galiba şuradaki desteğine doğru gelmesi. Şunu ihlal kabul edip bakalım. Burada 150'ler yapar. Ya burayı kırarsa aslında bu daha aşağı iner ama burada ne tür bir stratejileri şuraya onlar bir şey yapmışlar. Hemen şöyle aynen. Burayı kırdığı yeri reteste gelebilir. Yani eski direnci yeni destek etmek, orayı kuvvetlendirmek adına buraya gelebilir demişler. 145 bir de neydi? 142. 142'yi de Biraz daha aşağısına, yani sarkmalara göre şey yapmış olabilirler ama şu aralık benim için de güzel. Şu aralığı alım olarak şeyimi kuruyorum. Alarmımı kuracağım yani. Kchol. Koç Holding severim. Koç ailesini. Buradaki aralığımız neymiş? 70-50, 72-20. 70-50, 72-20. Şöyle genel itibariyle baktığımız zaman Koçol'de dolar bazlı bir zirve test şeyi var. Düşeni kırma çabası var. Onlar güzel. Ben Koç Holding almadım ama Yas fonu aldım. Koç Holding iştiraklerinin olduğu fonda sorun yok söylemede galiba, bilmiyorum da. Burada güzel bir yükselen şeyimiz var, trendimiz. Hatta şöyle göstereyim bunu. Bakın buradan hop buraya, buradan hop buraya, buradan hop buraya, buradan. Neden buraya olmasın? Şurası benim için bu değil. Burası benim için bir alım noktasıdır. Teknik analiz olarak. Buralarda 73'lere falan tekabül ediyor. Burada da aynen 72-20, 70-50 aralığını şey yapmış. Buraya da ben bir alarmımı kuracağım. Bir maç beğendiğim bir teknik analiz görüntüsü var bunda. TradingView'dan paylaşmıştım. Şimdi bir maçta şöyle bir yapı var. Tobo gördüğünüz gibi. Şimdi bunu kırmış. Buraya nihai hedefi, Tobo'nun ana hedefi burası. 152. Şimdi buraya doğru bir onaya doğru gelme görüntüsü var. Bu teknik analiz olarak bu hissede. Fırçamı alayım. Benim beklentim şu yönde olacak. Tabii bu hemen olmayacak da genel olarak beklentim bu şekilde. Alarmım benim zaten hala hazırda kurulu. Şu bölgesinde bu yeşilin içine girdiği zaman alarmımı da ekranıma dahil etmiş olacağım. Burada turkuaz çizginin sıfırın üstünde olması olumlu. Alarko Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na azalmışlar ALB yatırım. Bakalım buraya 76-78 demişler. 76-78. 78 burası, 76 biraz daha aşağısı. Şuraları falan destek olarak görmüş ama bu ise bence içlerinden şu an için en alıma uygun. Çünkü en desteğinin yanındaki hisse. Şayet ben şuralara geldiği zaman falan stop olma taraftarıyım. Yani 80 üstünde nihai hedefi 82.80 ana direnci. Bunun üstüne geçtiği zaman da burada da şöyle bir görüntüsü var bu şirketin. Hemen şuradan yapayım. Şöyle ufak bir sin yapıyor yani gibi yorumluyorum. Şu anda dediğim gibi hepsi fal okuma, fal bakıyoruz şu an. Olur ya da olmaz. Burada bir sim formasyonu var. Selim abinin sini. Afyon. Afyon Çimento Sanayi. Şimdi buna ben bir günlükte bakmak istiyorum. Sebebi ise ben buna şuradayken bir analiz yapmıştım. Twitter'da da vardı. Elimde tweet. Şurada falandı bu hisse. 3.61'lerdeymiş. Şimdi bunu kırdı 10'a geliyor demiştim. Tam birleşme olmamış ama çok güzel yükselmiş ya. Benim hoşuma gitti. Hatta üst kanal direncini zorlamış. Gelmiş tekrar. Sonra buraya geçmiş. Sonra buralardan bir kere destek almış. Şurada özellikle. Tekrar yukarı. Alt kanalın desteğini tekrar alıp hop tekrar tekrar yukarı gitmiş. Bence çok güzel teknik olarak bir görüntüsü vardı zaten. Peki burada ne demişler? 7.88 lira arasını. Hemen şöyle kısa vadeye bir alalım. Çok güzel. Çok güzelmiş. <clears throat> Az önce Alarko Gayrimenkul'de dediğim şeylerin aynısı bu hisse için de geçerli. Ben bunu direkt olarak takip listeme alıyorum. Takip listem dediğim ana sayfasına yani. Hani info yatırımın sayfa belirliyorsunuz ya, oraya alıyorum. Sebebi ise burada da yine bir sim formasyonu var. Evet, ALB yatırımın ve Ahlatçı yatırımın haftalık olarak şeyini inceledik. Kaç dakika olmuş? 10 dakika olmuş. Yine çok yüksek. Bunların içerisinden benim Korts'a bakmadık galiba ya. İlk ona mı bakmıştık? Yani ilk buna bakmıştık. Kortsa, Bimaş beğendiklerim. Tabii bunlar hep şerhleriyle birlikte. Kortsa, Bimaş, Afyon'u beğendim şu an. Afyon, Alarko, Alarko. Evet, Kortsa, Bimaş, Alarko. Bu kadardı galiba. Diğerlerinde alarm kurduk. Koçole falan alarm kurduk. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bir haftalık olarak Sayın Mustafa Mesci abiden, yani özür dilerim, Mehmet Mesci abinin stratejisine istinaden yapmış olduğum bir videoydu. Kendisini takip edebilirsiniz. Bence ne derler, küçük yatırımcı dostu. Ben kendisine çok şey faydalandım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.